Şey verin ya, başka bisküvi verin var mı da?
<laughs> Ooo adam çeşit istiyor ya.
Var var sürüsüne.
Evet, Gebze'ye doğru yol aldık.
Şekerim var.
Bir şey sen bunu benim elime veren amına koyayım, ben bunu nasıl açayım?
Altımızda full modifiye ne?
Başka ne bisküvisi var?
Bu ne oğlum, başka çeşit yok mu?
Bir de çizi var, peynirli.
Bak kaç gidiyoruz bak.
Peynirli çizi var.
Tamam çizi versin, çizi yermiş.
Bak yüz seksen.
<laughs> Al oğlum şunu. Evet, önümüzdeki arabalar aha. Çek abi, beni de çek, kendini de çekeyim. Ben tıkınmakla meşgulüm.
Rahat. Şimdi bak ama şimdi İbre. İbre şimdi bak. İbre şimdi İbre yapalım şimdi.
Oo, çekiyorum.
Oy, anne. yüz kırk, eyvah.
Dur lan, iki yüz yirmi.
Eyvah, yüz kırk bitteyiz.
iki yüz yirmiye geçecek. <laughs>
iki yüze gelemez değil mi Mesut abi?
Oğlum dur, kimse gelemez.
Ya iki yüz yirmi bile gidiyorum oğlum ben, ne diyorsun?
O hadi oradan. <laughs>
Cidden gidiyorum bak. Ama otoban var, ben bu yolda gidemem ha.
Bu yolda gidemezsin. Onu demek istiyorum ben.
Ha.
Bu araba normalde gider.
Bitti yol amına koyayım. Ben biraz daha hızlı gitsem, frene bassam.
<laughs>
Aaaa!
La
Ver coşkuyu.
otuz dört uy.
Neyse aç şey ya, müzik aç, siktir bunu bak bak. Aç müzik aç. Müzik iyiydi yani, müzikten az çıkıyor ama iyiydi.